Benim yüzlerce ismim var. Kimi ladin der, kimi çam. Bazıları ise meşe diye seslenir bana. Ama siz kısaca ağaç diyebilirsiniz. İşte doğduğum yer. Yıllarca gözleri gibi baktılar bana burada. Emek verip bugünlere getirdiler. Aslında beni görmek için öyle ormana kadar da gitmenize gerek yok. Ben zaten çok yakınınızdayım. Hadi gelin önce size bana değer katan o yeri gezdireyim. Burası Yıldız Entegre. Dünyanın tek çatı altındaki en büyük entegre M D F tesisi. Üstelik bu sadece bir tanesi. O maharetli ellerde değişir, dönüşür, farklı şekiller alırım. Özveri ve emekle yoğrulup yeni bir soluk kazanırım. Kimi zaman bir parke olarak görürsünüz beni, kimi zaman bir kapı ya da bir panel. Hayatın ritmine çok iyi ayak uydururum mesela. Başımın üstünde yeri vardır ailenin her ferdinin. Bilirim ki en uzun yolculuklar bile küçük bir adımla başlar. Kapım herkese açıktır benim. Yeri gelir elinden tutarım, yeri gelir yeni kapılar açarım. Estetiği ve sıcaklığı her girdiğim ortama taşırım. Bazen hayatı kolaylaştırırım, bazen yepyeni bir ışık tutarım. Bazen de şıklığımla göz kamaştırırım. Teknolojiyi de çok yakından takip ederim. En yenilikçi fikirleri anında uygularım. Benim adım Ağaç. Bana değer veren, incitmeden, zarar vermeden doğaya geri kazandıran, ellerinde büyüten, geliştiren, dönüştüren ve ağacın izinden giden, yenilikçi teknolojileriyle yaşamı kolaylaştıran, sizlerle tanıştıran ve bin sekiz yüz doksandan bugüne ağacın bilgeliğini yaşamın merkezine taşıyan bu yıldızla hep yanınızdayım. Yıldız Entegre.